İyi akşamlar, pardon, iyi geceler. Saat 12 olmuş arkadaşlar. Ama ben özel bakımlardan sonra ancak sizlere bir kahve kollektif atmak istedim. Evet, yeni tanıyanlar, benimle yeni tanışan arkadaşlara kendimi kısaca tanıtayım. Yarım asırlık tecrübe arkadaşlar. Bunun 20 yılı televizyonda geçti. Ve diğer yıllarımda özel bakımlarla, danışmanlıklarla tam 48 yılı tamamladık. Evet, bu yılların tecrübesiyle, birikimiyle ve de artık bu işin gerçekten profesörü oldum. Direkt nokta atışlarıyla kişiler şahsi bakımlarda birebir memnuniyet %100 olduğunu söylemek istiyorum. Evet, benimle enerjiye geçmek için, benimle enerjilerimi aktif etmek için, enerjilerimiz birbirimize temas etmesi için arkadaşlar takip alıp beğenmeniz ya da etkileşimde bulunmanızı rica ediyorum. Çünkü benim enerjim mutlak ve mutlak karşıdaki insana sirayet eder diyorum. Şimdi zamansız zamana niyet ederek bu video ne zaman karşınıza çıktı? Güzel olan veya almanız gereken neyse arkadaşlar aldım, kabul ettim demenizi rica ediyorum. Bu şekilde enerjiyi evrene aktif edersek olumlanmalar daha çok olacaktır. Şimdi siz bir yola niyetleneceksiniz, bir yere gideceksiniz. Oradan bir yol daha yapacaksınız. Geri bu noktaya gelip tekrar bir yol daha yapacaksınız. Fakat bu yolların sonunda çıkış noktasına geri döneceksin. Çıkış noktasına geri dönmek zorunda kalacaksın. Aslında dönmek istemediğin bir yer diyor. Çünkü orada yaşadığın sıkıntılar bak ayyuka çıkmış ve sen biraz maddiyat, biraz iş, yani bir beklentin var bak burada görüyor musun? İki parça bir beklentin. Bu beklentiyi elde ettiğin an sen bulunduğun yerden uzaklaşmak istiyorsun sevgili arkadaşım. Çünkü orada sen boğuluyorsun artık. Yeter diyorsun, ben kurtulmak istiyorum. Kurtulmak istemendeki sorunlardan birisi ayrılık enerjisinde olman ve artı buradaki toplumdaki yaşadığın insanların adeta seni taşlar gibi çok ağır sözlere maruz kalman. Sen ayaklarının üstünde durmaya çalışan, mücadele etmeye çalışan, tek başına hayatla yüzleşen bir insansın. Ve muhtemelen de iki çocuk diyebilirim. Ya bir ya iki çocukla birlikte savaş veriyorsun. Yalnız hani iki çocuk diyorum da üç de olabilir arkadaşlar. Tövbe haşa, sonuçta ben Allah değilim. Ben iki saati nacizane biliyorum arkadaşım. Bunun da üstünü çiziyorum.
Şimdi devletten bir yardım mı alacaksın, destek mi alacaksın ya da bir yardım mı talebinde bulunuyorsun ama sen o talepte kabul görmüyorsun. Senin gerçekten ihtiyacın olmasına rağmen gittiğin yerdeki devlet kuruluşudur nedir bilmiyorum arkadaşım. Oradaki insanlar sana bunu vermiyor. Ve dürüstçe söylüyorum bak, buradaki olanı dürüstçe söylüyorum. Bayrak burada. Sen biraz eli yüzüne bakılan bir insansın ve senin ama etinden ama sütünden faydalanmak adına bile böyle entrikalar çevrilen bir yer burası. Bunu da söylüyorum. Ve sen bu olaydan da kizmiş ve tiksinmişsin. Artık yeter diyecek noktadasın. Yapacak bir şey yok. Hayat koşulları böyle. Ve yaşadığın ortamda da tek yaşadığın için bilmiyorum ya da yani boşanmış bir kadın olabilirsin. Hani tabiri caizse dul olabilirsin. Bu burada toplumdaki insanların da hani nemalanmak adına sana abuk subuk absürt hareketlerine maruz kalıyorsun. Yani buradan şundan da seslenmek istiyorum arkadaşlar. Her dul kadın da yatağınıza atacaksınız diye bir kaide yok arkadaşlar. Her kuşun eti yenmez. Ama maalesef biz kadınlar olarak burada ben de maalesef yani maruz kalıyoruz bu durumlara. Ama güçlü durun arkadaşlar. Dik durun arkadaşlar. Asla ve asla kendinizi bırakmayın. O insanlara karşı ayakta durun. Benim danışanlarım güçlü, akıllı ve zeki insanlardır arkadaşlar. Ben bunu arzu ediyorum. Şimdi burada bir robot gibi bir erkek var, görüyor musun? Erkeğin kucağında da bir kadın var. Yani iri yapılı, uzun boylu, böyle burnu kemerli, şakak kısımları açık, saçı olmayan bir erkek. Bu erkek kucağında bir kadın taşıyor ama bu yanda da bir kadın var. Bu erkek ya karısını terk edip başka bir kadınla bir birliktelik halinde ya da iki kadını idare eden bir erkek. Yani böyle bir ilişkinin içerisinde olabilirsin ama sen şüphe ediyorsun. Yani var mı yok mu adına şüphen varsa evet maalesef hayatında bir partner daha var ama bu erkek bu ikisini de dengede tutmaya çalışıyor fakat sen eşi olarak ya da yani ya eşisin ya da artık partnerisin bilmiyorum ama kıskançlık enerjisi içerisine giriyorsun ve bundan dolayı hata yapıyorsun arkadaşım. Sonuçta burada şunu söylemek istiyorum. Bu da kadın, bu da kadın ve bir erkek idare ediyor. İyi vallahi ya, bir kadın da iki erkeği idare ediyor. Yani o kadar güzel ki ne güzel ya.
Şimdi bu hem cinsine karşı kötülük yapmak nedir bilmiyorum ama maalesef burada böyle bir olay var. Fakat bu olayda zarar gören, beni dinleyen sen zarar göreceksin. Çünkü neden? Kabullenmişsin bulunduğun şeyi, ortamı. Yani o şeyi kabullenmişsin. Tek eşlilik değil de ne diyorsunuz halk tabirinde kuma ya da iki eşliliği kabul etmişsin sen. Sen sessiz kalmışsın. Burada sen diyorsun ki bana, onu da duyar gibiyim. Çarem yoktu, mecburdum. Benim ekmeğe ihtiyacım var, bakıma muhtacım, benim işim yok, aşım yok anlamında duyuyorum. Vallahi yanlış anlamayın da gider sokak temizlerim, tuvalet temizlerim, yine de eyvallahım olmaz arkadaşım. Çünkü bu farklı bir olay. Ama sen burada kabullendiğin için bu muzdariplikte kalıyorsun. Ama sonunda sen devam et bu şekilde beklemeye. En sonunda bu adam seni silkeleyip atacak. O zaman sen sonunu düşüneceksin burada. Çünkü şu anda hala ona yamanmakla meşgulsün. Kendini yetiştirmek ve yetiştirmek, yarına geleceğim ne olacak diye demekle değil, kendini orada tutmakla zorluyorsun kendini. Bence sen o seni silkelemeden sen ayakların üstünde dur. Bir an evvel yolumu çiz arkadaşım burada. Bu insan seni atacak. Bunu net olarak söylüyorum. Ama öyle ama böyle bir şekilde senden kurtulma yoluna bakacak. Ve bu kişilerin adında soyadında S harfi var, V harfi var, E harfi var arkadaşlar, K harfi var. Uyanlar ona göre değerlendirsin. Evet. Burada da arkadaşım bir adak adanmış, bir dilek tutulmuş. Nedir bu dilek? Yani şunu olursa şunu yerine getireceğim. Yani çocukları sevindireceğim, tavuk keseceğim, kurban keseceğim, mum dikeceğim gibi bir adak, bir dilek var. Bu adak, bu dilek yerine gelecek. Olumlanma, olumlu şekilde adadığınız şeyi yerine getireceksiniz. Tabak geleceği gösterir arkadaşlar. İki tane haber alacaksın. Bu haberin üstüne gözyaşı dökeceksin. Gözyaşıyla birlikte sen bir yol yapacaksın. Yolun sonunda da sen bak burada duygusal bir anlamda görüşme var bak burada. Sen bu iki insan yan yana, sevgili ya da karı koca bilmiyorum. Burada da bir insan var. Bu sensin arkadaşım. Sen karşıdan bunların ilişkisini seyrediyorsun. Yani mutluluğunu seyrediyorsun. Ve buradaki insanlar da senin kıskandığını, senin kapris yaptığını düşünüyorlar. Halbuki sen kıskanmıyorsun ve öyle bir bakışla bakıyorsun ki siz zavallısınız der gibi arkadaşım. Bunu da söyleyeyim sana. Evet.
Etrafında koca kafalı bir insan var. Oldukça büyük bir kafası var bunun. Gövdeye göre kafa büyük. Böyle bir insanla bir işbirliği yapma düşüncen olacak. Asla o insanla işbirliğine girme. Çünkü o koca kafalı insan nankör ve anında satışa getirir seni arkadaşlar. Evet, bugünkü kollektif de bu şekilde. Uyanları aldım, katlıp kabul ettim demenizi rica ediyorum. Etkileşimde bulunun. Sizleri seviyorum. Sevgiler, saygılar. Takibi alın ki yeni kolektiflerimden, videolarımdan haberdar olun. Görüşmek üzere.